Sonuncusu biraz tiksindirici olabilir ama bence birçok kişiyi zengin ediyor. Hangi iş fikirleri seni milyoner yapma ihtimali en yüksek? Şimdi sana hadi canım diyeceğim bir liste vereceğim. Bunu size harflendirerek anlatmak istiyorum. Dropshipping kolay gibi geliyor. Shopify'a göre buraya başlayanların yüzde doksanı ilk ayında batıyor. Yani tam bir F seviyesi. Sonra giyim markaları. Bugün kahve yapan bir baristanın bile bir giyim markası var. Sırf benim markam olsun diye girdikleri sektörde maliyetlerin çok yüksek ve karlılık oranının düşük olduğunu görüyorlar. Bunun da nedeni çok büyük bir rekabet ortamında olması. Yani buna da F seviyesi diyebiliriz. Şimdi geldik D seviyesine, ağaç budama. Burada işler biraz toparlanmaya başlıyor. Çünkü yeryüzünde modası geçmeyen tek bir şey var, o da yer çekimi. Ağaçlar devrilebiliyor, fırtınalar kopabiliyor ve bu tarz durumlarda ev sahipleri bu işi yapan kişilere yüklü miktarda para ödüyorlar. Ve bu mevsimsel tekrarlandığı için birçok kişinin gözden kaçırdığı muhteşem bir fırsat. Bir üst seviyeye çıkalım. Çöpten hazineye giden işler, atık toplama. İş çok basit. Konteynerini bırakıyorsun, sonra gidip tekrardan geri alıyorsun. Ve her kiralamada yüzde dört yüz dolar arası gelir elde edebiliyorsun. Teksas'ta bir şoför iki konteyner kiralıyor ve yılda altı yüz bin dolardan fazla para kazanıyor. Benim tanıdığım milyonerler viral olmaya çalışan insanlar değil. Nakit akışının kendi kendine döneceği işlere sahip olan insanlar. Yani dahi olman gerekmiyor, sahiplik olması gerekiyor. Bunlardan farklı bir şekilde zamandan ve mekandan bağımsız çalışmayı istiyorsan benim kullandığım bir iş modeli var. Eğer merak ediyorsan D M yollayabilirsin.